Evet, çözümün güzide öğrencileri, kaldığımız yerden devam ediyoruz inkılaplarımıza. Bakıldığında birçok alanda inkılaplarımızı gerçekleştirdik. Bugün toplumsal alandaki inkılaplarımıza bakacağız. Şimdi bakıldığında gençler toplumsal alandaki inkılaplarımızı aslında ikiye ayırmanız gerekiyor. Yani şöyle toplumda Avrupa ile iletişimi kolaylaştıran inkılaplar, işte Avrupa'da arkadaşlar iletişimi kolaylaştıracak, Avrupa ile iletişimi sağlayacak vesaire. Bir de toplumda eşitlik, laiklik ve modernlik sağlayan inkılaplar olacak. Şimdi keza kitabımızda yer vermiş. Toplumsal alandaki inkılaplarımız arkadaşlar toplumda çağdaşlaşma sağlayacak, eşitlik sağlayacak, laiklik sağlayacak ve Avrupa ile iletişimi sağlayacak tabii ki. Bu yüzden hemen bakalım arkadaşlar neler var toplumsal alandaki inkılaplarda. Aslına bakarsanız bir tahtam olsaydı şu an bunun eksikliğini çekeceğimi hiç düşünmezdim ama bir tahtam bile yok ama şöyle bir sizin gözünüzde bir tahta olsun, siz oraya çizin kendiniz. Şimdi toplumsal alanda Avrupa iletişimi kolaylaştırmak için saati değiştireceğiz. 12 saatlik zaman diliminden 24'e geçeceğiz. Takvimi değiştireceğiz anneciğim. Yani halk eskiden hicri takvim kullanıyordu. Devlet Rumi takvim kullanıyordu. Ne var burada bir? Burada bir takvim ikiliği var. Arkadaşlar takvimi değiştireceğiz. Miladi takvime geçeceğiz 1926'da. Yine tatil günlerimizi cumadan pazara çekeceğiz. Rakamlarımızı değiştireceğiz. Yine ölçü birimlerimizi değiştireceğiz. Bunların her birinin sebebi ne? Saat değiştirdin, takvim değiştirdin, efendime söyleyeyim tatil günü değiştirdin, ölçü birimi değiştirdin. Güzel kardeşim, harfi de değiştirmiştik geçen videoda. Bunların hepsini niye yaptın? Evet, tabii ki Avrupa ile iletişim sağlamak için. Sadece İngilizce bilmekle olmuyor bu işler. Bunları da Avrupa ile ticaret yapmak için, siyasi ilişki kurmak için bunları değiştireceksin. Adama kalkıp da Muharrem ayının 8'inde görüşelim diyemezsin. Çoğunluğa ayak uyduracaksın. Evet sevgili arkadaşlar, isterseniz biraz da toplumda eşitlik, laiklik ve dış görünüşü modernleştiren yapılanmalara bakalım. Arkadaşlar bunda 4 tane tekke ve zaviyelerin kapatılması, kılık kıyafet, şapka, soyadı. O da 4 tane. Şimdi bakalım hemen bir sayalım şöyle tekke ve zaviyelerin kapatılması. Şimdi bakıldığında eskiden tekke ve zaviyeler bir eğitim kurumuydu. Ancak arkadaşlar zamanla falcılıktır, büyücülüktür, efendime söyleyeyim, insanların dini duygularını sömürmedir gibi faaliyetlere girişince Mustafa Kemal de bu durumu fark etti ve toplumda laikliği bozduğu düşüncesiyle muasır medeniyetlere yakışan bir düşünce olmadığı sebebiyle arkadaşlar ne yapacak? Ne yapacak? Tarikatlara ait olan ve tekke ve zaviyeleri arkadaşlar kapatacak diyelim.
Keza sevgili arkadaşlar, yine eskiden insanlar dinlerine göre giyinirlerdi. Evet, dinlerine göre şapka takarlardı. Yani dinine göre renk, kuşağının rengi var, dinine göre ayakkabı giyiyorsun, dinine göre şapka takıyorsun ve bir kıyafet birliği mevcut değil. Bakın burada da zaten kitabımızda burada vermiş. Hemen şöyle biz de çizek. Gençler şimdi bak, herkes eğer kendi dinine göre giyinirse bir kere bu laikliğe uygun değil. Bu söyleyeyim. Bir de güzel kardeşim, herkes kendi dinine göre giyinirse pardon, topluma ne bozuluyor? Eşitlik de bozuldu güzel kardeşim. Bir de dış görünüş arkadaşlar modern görünmüyor. Yani Avrupa'ya uygun görünmüyor. O yüzden bu sebeplerden ötürü hemen Mustafa Kemal önce bir şapka kanunu yapacak arkadaşlar. Fesi yasaklayacak. Hemen fesi yasakladıktan sonra şöyle bir şapka getirecek. Hatta kendisi arkadaşlar Kastamonu'ya ilk defa şapkayla gidecek. Türk toplumuna da arkadaşlar örnek olacak. Yine arkadaşlar Mustafa Kemal yasakladığı şey kıyafette dini sembolü yok etmek. Doğal olarak bu sayede kıyafet eşitliği de sağlanıyor, laikliği de sağlanıyor. Bu anlamda kılık kıyafet kanunu da toplumun dış görünüşünün modernleşmesi anlamında önemli tabii ki. Bakın Mustafa Kemal çok yakışıklı bir resmi verilmiş arkadaşlar. Kastamonu'da şapka kanununu çıkarttığında gördüğünüz gibi herkesin elinde birer şapka var diyelim. Bakınız burada bir soru verilmiş, çıkmış bir soru. Diyor ki bu olaylar dikkate alındığında hangisi söylenebilir? İkinci Mahmut yeni kurduğu askeri birliklere fes giydirmek istediğinde, bir de konuşabilsek güzel olacak. Şeyhülislam Mehmet Tahir Efendi bunun şeriata aykırı olduğunu söylemiş. Yani yapılan yenilikleri dine uygun bulmuyor. Yine Türkiye Büyük Millet Meclisi fesi kaldırıp şapka getirmek isteyince arkadaşlar, vay efendim bu bir Hristiyanlaşma çalışması diyerek yine dinen tepki göstermişler. O halde bu iki durumun ortak noktası nedir? Tabii ki dini kurallar yeniliklere ne yapmıyor? İzin vermiyor arkadaşlar. Bunu da çözmüş olalım ekstra. Az önce bunu konuşmuştuk. Yani takvimin değiştirilmesi, saat sisteminin değiştirilmesi Avrupa ile iletişimi kolaylaştıracak demiştik. Gelelim en sevdiğim soyadı kanununa. Öyle toplumda eşitliğin ve laikliğin sağlanması yolunda bir diğer adım soyadı kanunudur. 1934 biliyorsunuz. 1934 yılında yapılan bu kanun, arkadaşlar soyadı kanunu tarihini bilin bak. Kronoloji sıralarını çok verirler, haberiniz olsun. Soyadı kanunu sevgili arkadaşlar şöyle. Şimdi eskiden insanların unvanları ve lakapları vardı. Şimdi ben Bolu Geredeliyim. Bizim köyde kimse kimsenin adını bilmez. Lakabıyla tanırlar. Peki sizce bu lakaplar toplumda neyi bozuyor? Eşitliği bozuyor. Efendime söyleyeyim hacı, hoca, derviş, Mehmet diye unvanlar kullanan var. Laikliğe de ters. Mustafa Kemal de hem bunları yok etmek hem de arkadaşlar o dönem Şimdi Buse'dir, efendime söyleyeyim Didar'dır. Bunun gibi modern isimler yok ki. Eskiden Ahmet, Mehmet, Ömer, işte Ayşe, Fatma, Hayriye bu. Yani düşünsenize bir köyde 9 tane Ayşe var, 10 tane Fatma var, efendim 10 tane Osman var. Bu resmi işlerde de karışıklık yaratıyordu. Yani kitabımızın da belirttiği üzere toplumsal alanda kargaşa yaratıyor, devlet işlerini zorlaştırıyor. İşte Fatma kızı Ayşe'ye miras kalmış. Güzel kardeşim, hangi Fatma kızı Ayşe'ye kalmış? Doğal olarak devlet işlerini düzene sokacağız arkadaşlar. 1934'te Mustafa Kemal soyadı kanununu getirecek. Herkese Türkçe olmak şartıyla bir soyadı verilecek ve toplumda eşitlik ve laiklik de sağlanmış olacak sevgili arkadaşlar. Bakın burada bir soru verilmiş. Mustafa Kemal'in hüviyet cüzdanı, yani nüfus cüzdanı hangi bilgiye ulaşılamaz bu görselden diyor. Bakıyorum. Türk Medeni Kanunu yürürlükte oldu. Şimdi Türk Medeni Kanunu 1926 kardeşim. Doğru mudur? Ben bunu bu nüfus cüzdanına bakarak nasıl söyleyebilirim? Keza Türk Medeni Kanunu'nda kadınlara evlenme, boşanma, miras, mülkiyet, meslek seçme, tek eşlilik verildi. Ben buradan bunu bulmam çok zor olur. Keza yok zaten. A seçeneğimiz tabii ki ulaşılamaz bir bilgi. Bakıyorum miladi takvim uygulamaya konuldu. Efendim bak arkadaşlar burada görüyorsunuz. Miladi takvim 1881 olarak verilmiş. Latin alfabesi kullanılıyor. Bakın bildiğiniz harfler. Soyadı kanunu var. Bakınız Mustafa Kemal'e arkadaşlar bir soy isim verilmiş. Mustafa Kemal Atatürk şeklinde. Bakın burada Atatürk soy ismi verilmiş. Cumhuriyet'in ilan edildiğini. Arkadaşlar onu da şurada TC. Bakın Türkiye Cumhuriyeti yazıyor. Bunu da böyle bulabilirsiniz. Evet, devam edelim. Başka sorumuz var mıymış? Gençler kadınlara verilen siyasi hakları konuşmuştuk ama hatırlatalım. 034 BMV 1930, 33, 34 yıllarında kadınlara siyasi haklar verilecek diyelim. Arkadaşlar ekonomik alandaki inkılaplarımızı isterseniz bir diğer videomuza bırakalım. Çünkü uzun bir konu. Şimdi sizinle ekonomik alandaki inkılaplarla çok partili hayat kaldı. Onu da diğer videomuzda anlatalım. Çünkü başka türlü yetiştirmemiz mümkün değil. Arkadaşlar bir de sizlerden bazı şeyler geliyor. Hocam bizim sınıfta biz bu konuyu işledik. Arkadaşlar <laughs> ben bu konuyu bütün sınıflarda işledim çoğunlukla. Ben bunu size sadece işlediğim konuyu bir daha anlatmak için değil, genel tekrar yapın diye atıyorum. Şu an çünkü güzel bir süreç geçirebilirsiniz, verimli değerlendirebilirsiniz, eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz. Bir kere daha görmüş oldunuz, öyle düşünün. O yüzden bu videolar arkadaşlar ben işledim deyip izlenmemezlik edilmiyor, izleniyor. Takip edeceğim. Evet, çok çok teşekkür ediyoruz. Bu videomuzu da sonlandırıyoruz.